Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz geliştirme videosu olacaktır. Her zaman söylediğim gibi burada yaptığımız bütün kendin yap videoları geliştirmeye açık videolar, aç videolar yani. Yaptığımız zaman bazı şeyleri düşünemiyoruz veya malzeme eksik oluyor. Örneğin bu çakmağı yaptığım zaman şu şarj soketi yoktu. Normalde ben bunun içerisine şarjlı pil koydum. Ancak yani e, çıkarılıp takılabilir bir pil koydum. Çıkarıp dışarıdan şarj makinesine koyup şarj edebiliyoruz. Ama e, bazı yorumlarda da geldi. Necdet abi neden şarj yapmadınız? Şu şarj devresiyle şarj soketi o günüsü yoktu. Sonra yapmaya karar verdim. Aslında ben fazla kullanmıyorum bunu. Ee, İzmir'de YouTuber'lerin toplantısında tanıştığım bir arkadaşımız var. Kanal var böyle Velespit nokta net diye. Doğayla ilgili çok güzel kaliteli videoları var arkadaşımızın. Kendisi İzmir'de Karşıyaka'da yaşıyor. Bu sayede tanışmış olduk. Bu çakmağı bekletiyordum burada. Tam dedim yerine isabet arkadaşımıza hediye edeceğim. Çünkü böyle doğayla haşır neşir bir arkadaşımız. Hatta doğada yakabileceğimiz, yani rüzgarlı ortamlarda yakabileceğimiz kibrit e, projesi var arkadaşımızın. Onunla kanalda videosu var. Girip izleyebilirsiniz. Böyle e, çok kaliteli videolar olan bir arkadaşımız. Velespit nokta net diye geçiyor kanalın ismi. Bunun içerisine izlemeyen arkadaşlar olabilir. Böyle bir laptop piliyle pil koymuştuk. Buradan buton koymuştuk. Basıyoruz. Aynen buradan otları, kağıtları vesaire tutuşturuyoruz. Bunu böyle çıkarılıp takılabilir bir pil yuvası yapmıştım buraya. Aynen böyle yaylı falan. Aynı pil yuvası gibi klasik. Bunu çıkaracak arkadaşımız şarj aletine koyacak. Çünkü pilimizin boyutu da standart olmadığı için buna göre şarj aleti bulmak da zor. Anca böyle ben buradan bir şeyler kaynatarak üzerine kablo takarak öyle şarj ediyordum. Ama gelin biz bunu direkt buradan soket takarak beş volt bir e, adaptörle şarj edebilelim. Modem adaptörü olabilir. Herhangi bir beş voltluk adaptörle bizim böyle pil kontrol devresi var. Artı eksiye bağlayacağız. Buradan şarj soketine paralel bağlayacağız. Takacağız. Şarj olacak vesaire. Bunu da bu pilin üzerine yerleştirebiliriz. Çünkü ince bir malzeme bu.
Şimdi kameramızı şöyle masamıza doğru alalım ve bu şarj soketini bizim elektrikli çakmağımıza nasıl montaj edeceğiz hep birlikte izleyelim ve görelim arkadaşlar. Çok ısrar etmişsiniz Necdet abi, bu ön tarafına kapak neden yapmadınız? Sonradan sizden gelen eleştirileri göz önüne alarak böyle bir Japon yapıştırıcısı kutusunu keserek aynen kapağımızla oluşturduk arkadaşlar. Kendiliğinden oldu yani. Fazla da bir emek vermedik. Sadece kutumuzu kesip buraya taktığımız zaman kapağımız meydana geldi kendiliğinden. Her neyse, konumuz o değil şimdi. Gelin bu şarj soketini buraya nasıl takacağız ona bakalım. Şuradan bir yerden yaralım bunu arkadaşlar. Şu, evet, butonun buralardan bir yerden takabiliriz bunu. Şuradan ön taraftan. Burası biraz daha dar çünkü. Şu kısımdan kesip buraya koyabiliriz. Şimdi burada bu şarj devresinin bağlama yöntemi şöyle arkadaşlar. Burada iki adet kablo var gördüğünüz gibi. Bunları dışarıdan gelen bizim voltaj, yani beş volta bağlayacağız. Artımız soketin arka kısmı. Eksimiz de üst kısmı. Alt kısmı daha doğrusu. Bu kısma eksiği kaynattık. Daha sonra kart üzerinde arkada burada iki adet aynen böyle lehimleme yerleri var. Burada da arkadaşlar şu kısım eksi. Zaten kartın üzerinde yazıyor burada eksi artı diye. Buradan da eksi artı kablolarını alacağız. Şu maviyi artı diye düşünelim. Şuraya lehimleyelim.
Şöyle düz yapalım da burada sıkıntı yaşamayalım. Mavi artı düşünelim. Kahverengiyi de, hatta kahverengiyi direkt buradan bağlayabiliriz. Aynen buradan pil kutusuna. Bu şekilde şu anda sisteme dahil edebiliriz. Buradan aldığımız artıyı da pilimizin artı kısmına lehimleyeceğiz. Ve sistemimize buradan voltajı verdiğimiz zaman beş voltu şarjımızı yapacağız. Şuradan hemen bir pil kafasına lehimleyelim bu kısmı. Evet. Sistem bu. Aynen bu şekilde kapağını örttüğümüz zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktır burada. Ve sonunda çakmağımızı dizaynını yaptık arkadaşlar. Siz istemiştiniz. Necdet abi neden şarjlı yapmadınız? Aa, şarjlı yaptım arkadaşlar. Şu anda şarj makinesi yok. Bir beş volt adaptör alınacak buna ve takıp şarj edeceğiz. Kapak neden yapmadınız? Rezistans eğilir demiştiniz. Hepsi bir arada olmuyor arkadaşlar. Fikirler de alıyor sizlerden böyle. Böyle e, basit bir şekilde Japon bitmiş Japon yapıştırıcı kutusunu keserek alüminyum bantla kapladım ve şık bir kapak meydana geldi. Gerçekten çantaya koyduğunuz zaman bu rezistans zarar görmeyecektir. Aynen böyle sıkı bir şekilde oluyor buraya. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Geliştirmeler devam ediyor. Bildiğiniz gibi stres çarkı yapmıştık. Makineden çıkardığımız e, ilk gerçek anlamda stres çarkımız buydu. Tek rulmanlı, buralar yonca desenli böyle, aynen gördüğünüz gibi. Orta, rulmanın orta kısmına böyle elde daha iyi tutsun diye vida kapaklarının iç kısımlarından geçen videoda da paylaşmıştım. iki adet yapıştırdım. Gerçekten çok güzel oluyor böyle arkadaşlar. Şuralar ağırlık olsun diye biraz e, hafif oldu. Bir adet on kuruş yapıştırdım. Yani dört adet rulmandan kar ettik bu, bu durumda. Gerçekten ağırlık olduğu için daha güzel dönüyor arkadaşlar. Aynen böyle uzun süre dönebiliyor. Şimdi gelin bir daha, bir daha deneyelim çakmağımızı. Herhangi başına bir iş gelmiş mi gelmemiş mi merak ediyorum ben de. Bayağı uğraştık çünkü. Yanacak mı? Yandı arkadaşlar. Aynen böyle. Ateşimizi yaktık. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.